Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Şu akşam bu arada. Bu arada bugün günlerden salı akşamı. <laughs> e, saat dokuz dokuz buçuk gibi. Arkada görmüş olduğunuz bulaşıklar falan filan var. Can bilgisayarda odasında çalışıyor. Aa, bu arada odayı yaptık ama onu size yarın göstereyim. Yani yine bu videoda. Şimdi bu videoyu neden erkenden açtım? Yarın Cansu Yengemler gelecek. Cansu Yengem ve Sinem gelecekler bana çaya. Ee, onlara hazırlıkları bir gün önceden yapmaya başlayacağım. Sizlere de çekeceğim. Bütün hazırlıkları çekmiş olmak için de bir gece öncesinden videoyu başlatmış oluyorum. Hazır mısınız? Şimdi tariflere geçelim. Arkadaşlar kaynayan sulara şöyle bir yirmi yirmi beş adet kuru patlıcanlarımızı atıp bir beş dakika kadar yumuşayana kadar haşlıyoruz burada. Böyle. Şöyle hemen yumuşadılar arkadaşlar. Süzdürüyorum bunları. Arkadaşlar burada kurutmalıklarımı süzdüm. Burada e, zeytinyağı ve sıvı yağ karışık döktüm ama zeytinyağı ağırlıklı. Şöyle orta boy e, soğan iki tane ve üç büyük diş sarımsak. Güzelce kavuracağız burada. Şimdi güzelce kavurdum soğanlarımı. Aslında tat, e, şey biber salçası olsaydı da güzel olurdu ama bizde yok maalesef ki. Şöyle birazcık sumak. Sonra e, buradan göstereyim. Bir tatlı kaşığı kadar toz şeker, tuzumu, kekiğimi, nanemi ve burada pul biberimi aktarıp güzelce karıştıracağım. Burada bir buçuk su bardağı kadar yıkayıp e, süzdüm. Pirinçlerim var. Kavurduğum soğanlarımın içerisine atıp burada da kavurma işlemine üç üç beş dakika kadar daha devam edeceğim. Kavurma işlemine birazcık daha devam ettikten sonra güzelce kavruldu pirinçlerim. Bu arada pirincimi ıslamadım arkadaşlar. Direkt yıkayıp süzdüm. Ee, şöyle bir bardak üzerine suyumu ilave edeceğim. Altını kapatacağım. Ağzını kapat, şey altını kısıp ağzını kapatacağım. Bu burada birazcık pişecek, birazcık diri kalacak ki patlıcanlarla beraber tekrardan da suyunu ekleyeceğiz çünkü içi harika gözüküyor. Ben e, Doğu'nun lezzetini aşırı aşırı seviyorum. Çok seviyorum gerçekten. Yani aslında benim Karadeniz'de de Doğu kızı olmam lazımmış, olmamış arkadaşlar. Altını kıstım. Arkadaşlar şimdi patlıcanlarımı alacağım. İçimde tadına bir baktım. Biraz tuzlu olmuş sanki ama şöyle bir parmak açıklık kalacak şekilde doldurarak tencereme dizeceğim. Ta şöyle yatırabilirim.
Patlıcanlarımı bitirdim. Şöyle üzerine nar ekşisi gezdireceğim. Ve, e, birazcık zeytinyağı gezdireceğim. Sıcak suyumu da bir buçuk su bardağı kadar gezdirip kısık bir şekilde altını açacağım. Geceden pişireceğim. Zeytinyağımızı da koyalım. Ee, ılık ve soğuk servis ediliyor biliyorsunuz. Bir yarım su bardağı da suyu koyup altını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Ben cheesecake'ime geçtim. Ee, burada elli gram tereyağım var. Ee, şöyle bir paket burçak bisküvimi de elimde ufalıyorum. Ezdiğim burçak bisküvinin üzerine elli gram erittiğim tereyağımı döküyorum. Varsa fındık çok yakışıyor ama ince çekilmiş olsun. Böyle buram buram fındık kokusu da geliyor arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Şöyle ezeceğim. Tereyağının her tarafı bulaştığından emin olunca bu tepside bulunan kaplarıma
Tamam.
tepsiye şöyle pay ediyorum.
Var mı?
Arkadaşlar ardından şöyle bir bardak yardımıyla hepsini eziyorum. Şimdi bütün düzleştirdiğim arkadaşları dolaba donması üzere, yani böyle dinlenmesi üzere bırakıyorum. Bir on beş dakika kalsa kafidir ama yarım saat yine de tutalım. Şöyle iki yüz miligram kremamızı aktarıyorum. Şöyle dört yüz gram da labne peynirini içerisine aktarıyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, bir paket şekerli vanilya, bir su bardağından biraz eksik toz şeker ve güzelce karıştırıyoruz şimdi. Şöyle güzelce karıştırıp akışkan bir kıvam elde ettikten sonra iki tane yumurta, Allah, bir tane yumurtayı kırıyorum. Güzelce çırpmaya devam ediyorum. Yumurta kremanın içinde kaybolana kadar çırpma işlemine devam ediyorum. Bundan sonra ikinci yumurtamı kırıyorum. Bu önemli bir detay ama neden önemli bir detay olduğunu bilmiyorum. Bütün tariflerde yumurta yavaş yavaş ve sırayla <laughs> arkadaşlar. Ve bunu da güzelce çırptık.
Dolaptan çıkardığım cheesecake'lerin üzerine arkadaşlar, arkadaşlar kepçemiz kalmamış. Ee, bu kremamızı, hazırladığımız harcımızı buna dökemeyeceğim. Dökebilir miyim sizce? Şöyle üzerine doğru döküyoruz. Önceden ısıttığım yüz altmış beş derecelik fırına yarım saat kadar vereceğim. Ama burada püf noktamız var arkadaşlar. Şu kapların niçin boş bıraktığımı sorarsanız bu kapların içerisine şöyle sular koyacağım. Bu cheesecake'e pişmiş görüntüsünü, böyle çatlamasını engelliyor. Pişmiş görüntüsü olmayacak, kızarmayacak. Buharı sayesinde tabii bunu birazcık şöyle ortalara doğru dağıtacağım arkadaşlar. Bu yüzden bunları böyle açık bıraktım. Böyle bir kaba su koymanız önemli tabii ki. Arkadaşlar verdiğim ölçüyle ve şu fırın kapları tam dokuz tane çıkıyor. Bence gayet de ideal. Biz yani dört kişi olacağız. Akşama da misafirim var bu arada. Ee, annem ve bir aile dostumuz gelecek. Ona da e, saklamış olacağım bu sayede. Böyle. Şimdi bu yüz altmış beş derecede önceden ısıtılmış fırında muhakkak önceden ısıtıyoruz. Ee, içine su kapları koyuyoruz. Ortalara yerleştiriyoruz. Buharı bunu dağıtıyor ve güzelce pişiyor. Yarım saat sonra da çıkartıyoruz. E, limonlu sosuma yap- geçiş yapacağım. Aha, saat geciktikçe <laughs> benim kafa gidiyor. Ee, burada bir su bardağından biraz eksik su var. Şöyle bir dört beş yemek kaşığı kadar şeker koyacağım. üç, dört, hadi biraz daha şöyle olsun. Ardından bir buçuk yemek kaşığı kadar nişastamı koyacağım. Yani limon değil de üzerine çilek de yapabilirsiniz. Aslında ben de yapabilirdim de. Nedense elim limona gitti. Bir tane limonun suyu. Dolabımda dondurulmuş çilek vardı çünkü. Bir tane şekerli vanilin. Şurada da zerdeçal. Şöyle rengini versin diye. Korkmayın, e, tat vermiyor, renk veriyor arkadaşlar. Şöyle bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyoruz. Nişasta olduğu için şöyle kıvamını alacak. Fırından cheesecake'lerim çıkınca üstüne serpeceğiz. Cheesecake'ler e, fırından çıktı. Şöyle sosumu yapmıştım burada. Bunu da üstüne hemen bir yemek kaşığıyla ilave edeceğim.
Şöyle gördüğünüz gibi cheesecake'lerim biraz çatlamış ama şöyle bir iki tanesi. Genel olarak yanma veya e, çatlama durumları olmuyor. Yani fırına girmiş görüntüsü asla olmuyor bu şekilde. Bütün hepsini pay ediyorum. Ve cheesecake'leri dolaba dinlenmeye bırakıyorum. Şunları artık alabilirim. Arkadaşlar yarın süslemesini sizlerle beraber yaparız. Ben tavuk haşladım. Tavuk göğsü haşladım. Dittim güzelce. Burada da yoğurdumu, mayonezimi, içerisine mısırımı. Ee, şu an yok evde. Yarın markete gidip alacağız. Kornişon turşu ve göbek alacağız arkadaşlar. Yarın bunları da böyle güzel bir salata yapacağız. Hepsini yoğurtlayacağım. Göbeği buraya doğrayacağım. Kornişonu doğrayacağım ve hepsini birleştireceğim. Gerçekten çıtır çıtır çok güzel bir lezzet oluyor. Elimdeymişken yoğurdunu sosunu da hazırlayayım dedim. Tuzunu falan attım. Yarın sadece kornişonu göbeği doğrayıp birleştirmek olacak. Dolmam da pişti. Hatta ben bu arada size de göstermek istiyorum. Şöyle. Şunu hemen buradan alayım. Evet. Bu arada yarına haşladığım tavuktan da tavuk suyu çorbası yaptım. Canım birazcık kırgınlığı var. O da sıcak sıcak şimdi <laughs> gecenin bir vakti işte ona da iyi geldi. Çorbamızı da yaptığımıza göre biz uykuya geçebiliriz. Yarın sabah görüşmek üzere. Ya. <laughs> Hayat. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Hı.
Hani ben çok yorulmuyorum, sen yardım ediyorsun ya. Seni çekecektim.
Ama bu biz bize kalabilir Hatice.
Ama yok. Ama sen hani ben hani sen diyorsun ya hayatım bir şey diyorsun. Senin bir çok meşhur bir sözün var biliyor musun? Yani <laughs> diyorsun ya kadın işi değil.
Evet.
Ortak iştir, ortak yaşıyoruz.
Evet.
O yüzden bunun bir zararı yok bence.
Bence de yok Hatice.
<laughs> İyi hadi gel yanıma otur.
Birebir olur. Geleceğim.
Gel gel.
Geleceğim. Şu sana, sana iş bırakmamak için düşündüm.
Vallahi bırak. Vallahi bırak. Ben halledeceğim oraları. Teşekkür ederim.
Tamam. Geliyorum o zaman yanına.
Gel.
Hadi kapat.
Hadi kapat. Yani ben sabah görüşürüz dedim ama bu anları da kaydetmeden duramıyorum. Harry Potter izleyecekti. Can dedi ki çok yoruldum. Ben sana kahve hazırlayacağım. Sunum yapmış ya. Yerim ben onu. <laughs> Çok güzel değil mi? Ömrüm, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Yemek, sen o kadar yemek yapacaksın. O kadar bulaşık yıkayacaksın. Evi süpüreceksin, sileceksin, süpüreceksin. Ben bir tane kahve yapmışım.
Evi ben mi süpürdüm sildim?
Çok mu?
<laughs> Yanlış mı almışsın?
Çok mu?
Neyi aldın?
Zeytin almışım.
Zeytin mi? Meyve getiriyor. Sabah görüşürüz artık. Günaydın. Hemen size saat bayağı geç günaydın için neymiş? on bire yirmi varmış saat. Hemen burayı göstermek istedim. Çalışma odasını. Bu arada buraya çalışma koltuğu gelecek de bunu şimdilik buraya koyduk. Trendyol'dan aldık bunu. iki yüz seksen liraya falan geldi. Ee, bayağı da uyguna denk geldi. Ali ile hemen kurdu Can. Burada yemek için taburelerimiz var. Burada kini sepeti var ama kini sepeti böyle kini sepeti gibi durmadığı için ben burada yakıştırıyorum aslında. Ee, şey bir tarafını sadece kullanıyoruz biz. Diğer tarafını farklı kullanıyoruz. Böyle arkadaşlar. Güzel oldu. Can tabii bu masasının üstünü toparlar. Şimdilik şey yok ama biraz dağınık. Şurada fotoğraf makinemi çantaları var altta. Üstte namazlıklarımız var. E, çünkü bu odaya genelde misafir geldiğinde falan namaz için hemen açıyoruz. Böyle güzel. Şimdi şöyle kahvaltılıkları çıkardım arkadaşlar. Çikolata da orada kaldı. Güzel şöyle anneannemin köyden gönderdiği peynir var. Dibini de yapacağım. Peynirli bir yumurta yapacağım. Burada dün geceden patlıcanlarım. Birazcık üsttekilerin içi yarım yarım oldu. Buraya da patates koydum haşlamaya arkadaşlar. Ee, patates salatası yapmayı düşündüm. Çünkü tabak değil, böyle masa açmak istedim. Ee, böyle. Şimdi yumurtamızı kıralım. Can hala uyuyor bu arada. Saat on bir buçuğa geliyor. Ben evi falan toparladım. Pek toplu gözükmese de <laughs> süpürdüm falan en azından. Böyle. Mutfak birazcık dağınık. Can'ı e, markete yolladım. Göbek aldırttım. Aldıkları nerede bilmiyorum. Patates haşladım. Bir patates salatası yapacağım. Kahvaltı bulaşığı hala duruyor bu arada. Hemen evi falan böyle derledim, toparladım. İşte yataktan da yatağı falan topladım. Evet, market alışverişimiz burada.
Ben geldim.
Üzerimde giyindim. Ha, tamam. Ee, bu arada dün buzluğumda benim ıspanaklı bir böreğim vardı. Onu da çıkardım arkadaşlar. Şimdi iş başına koyuluyorum. Gelin gelin.
Oy gelin. Bir şey eksik sanki burada. Bir dakika. Burada bir şey eksik. Oy gelin. Tamam.
Oy gelin gelin sevdalı gelin.
Hı, tamam şimdi oldu. Hı.
Can çalışma odasında bilgisayarda e, işlerini yapacak. Biz kızlarla oturacağız. E, hasta bayağı. O yüzden e, böyle. Şimdi işlere başlayalım. Son dakika bir patates salatası yapmaya karar verdim. E, herkesin yapma şekli farklı ama yeşil soğan normalde çok yakışıyor. Evde yoktu, markette de bulamadık. Kuru soğanı isot ve pardon sumak ve tuzla güzelce öldürüp patateslerin üzerine katıyorum. Ben bir de böyle mor lahanayı sirkeliye yatırınca e, böyle patates salatasını normal günlük salatamızda da çok seviyorum arkadaşlar. Pesto sos normalde çok yakışıyor ama yoktu. Ben de böyle daha sumaklı, daha nar ekşili bir patates salatası yapmaya karar verdim. Bence beş çayları biz hanımların vazgeçilmezi oluyor. Ve e, güzel bir sosla da gerçekten tadına doyum olmuyor. Arkadaşlar misafirlerim geldi. Şöyle cheesecake'lerimi limon dilimledim. Nane olsaydı o da süslerken çok yakışıyor ama böyle e, buzluktan çıkartıp ısıttım. Ispanaklı böreğim, patates salatam, e, patlıcan dolması, bir de yoğurtlu tavuklu salata yaptım. Böyle yeşil tabaklarımı çıkardım. Şimdi sofraya oturacağız. Evet arkadaşlar, klasik düğün izleme törenleri devam ediyor.
Niye ben içiyorum?
Arkadaşlar.
Dur anneme bir şey soracağım.
E hani Can yedirsin dedin ya. Hayır. Tamam sen gel buraya otur.
Bizimle değilsin Can.
<laughs> Beceremedim Can. Neden Eylül? Gerçi kimseye yedirtmiyor ki.
Can'dan utandın mı Eylül?
Hayır, o Can'ı çok seviyor aslında değil mi? Hı?
Evet.
E yedirsin. İçinde kaldı <laughs> çocuğun.
Vallahi içimde kaldı şu an.
Aynen, o kadar heveslenmişti.
Hadi Can abi yedirsin sana.
Anne.
Ben de burada oturayım hadi.
Bak ya.
Hadi. Bakayım seni güzel yedirecek miymiş?
İyi, ben de çikolata. Evet.
Anne ya.
Tamam abla bur annen de burada.
Bence, bence tamam.
Bakayım seni güzel yedirecek mi? Bakalım güzel yedirecek mi?
Sen yedin.
Bak.
Hayatım tatlıyı beraber yersiniz. Bari öyle ikna et.
O zaman tatlıyı yersin olur mu?
Ben şu an çok kırıldım yalnız.
<laughs> Neden?
Eylül küsmüş, üzülmüş.
Üzülmüş. Bence o yedirsin.
Eğer bunu... Tamam ama bunu bitireceksen barışacağım sana, tamam mı? Bitirirsen barışacağım.
Tamam.
Tamam. İyi bari oradan kurtardık. <laughs> İyi bari oradan yedik yani.
Hı hı.
Sonra ne yapıyoruz?
Bunu koyacağız.
Altını açmadan nereye koyuyoruz? Ama dur bakalım.
Eylül yiyecek misin bu mısırdan?
Açmışız altını.
Aa tamam. O zaman koyalım.
Böyle mi koyalım?
Seviyor mu yenge? Ya.
Hayır hayır, içini açıp.
Seviyor kız.
İçini açıp koyalım.
Evet.
Tamam.
Ben biliyorum içini açıp.
Peki içerisine ne döküyoruz?
Bunu
Dök bakayım. Ne kadar döküyoruz? Göz kararı mı yoksa?
ee, iki tane dökeceğiz.
Dök bakayım iki tane. Ama oraya dökeceksin ha.
Tamam.
Döktün mü? Bir, iki.
Tamam.
Tamam. Tamam.
İki tane döktüm.
Tamam. Senden önce de ben senden önce de ben dökmüştüm bir iki tane de.
Bir, iki. Hı?
Şimdi mısır. Şimdi.
Ben dökeyim mi mısırı?
Elimizle mi dökelim, poşetle mi dökelim?
Ee, el, e, poşetle.
Al poşetle o zaman. Sen biraz biraz sen dök, biraz da ben dökeyim. Dök bakayım.
Hayatım çok dökmesin.
Elim yandı.
Hii, o zaman ben devam edeyim. Dur bir dakika, şöyle yapalım. Getir elini, avucunu getir. Avucunu getir sen.
Tamam.
Sen elinle dök. Heh.
Yok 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 sen de. Ben dökemiyorum.
Sen elinle dök ama. Elinle böyle at içine. Elinle at içine.
Tamam. Korkmaya başladım ama.
Bak böyle at içine. At. At at, hepsini at.
Böyle.
Evet evet, at at at.
Hepsi patlayacak birazdan, bekleyelim.
Aa evet.
Oy. Ödüm patladı. Az kalsın. Ödüm patladı.
Efendim.
Açalım mı ağzını?
Alo.
Hayır hayır daha bitmedi.
Açarsak ne olur?
Alo.
Ee, bak demiştim sana böyle olur.
Alo.
Dur. Açma açma.
Ya hayatım çok korktu ama. Manyak ya.
Ödü patladı.
<laughs>
Ay.
Açmasaydın.
Aa, ne kadar çok oldu. Kocaman oldu. Bunu nasıl yiyeceğiz biz şimdi? Çok var burada.
Açsana cam ağzını. <laughs>
Ya yapmıyor.
Gel gel gel. Açmayacağım tamam. Açmayacağım tamam. Gel. Gel. Nerede yedin paraları söylüyorum, söylüyorum. Nerede yedin paraları söylüyorum. Düğün yaptım arkadaşlar. <laughs> Evet. Baktım Hatice'm sabahtan beri de mutfaklardan çıkamıyor. Oturup baş başa ne çay içebiliyoruz ne kahve içebiliyoruz. Ben dedim bu böyle olmayacak. Bu işlemleri hızlandırmamız lazım.
Aa, hayatım öyle diyorsun da ben seni ihmal etmiyorum bu tarz durumlarda lütfen. Kahvaltıda ne güzel uzun uzun oturduk ya hani.
İşte bir tek kahvaltıda beraberiz.
Evet akşam.
Günün diğer öğünleri denk gelemiyoruz.
Evet.
O yüzden ne yaptık?
Şimdi bir tanem.
İşleri hızlandırdık.
Bu tencereyi makineye atmıyoruz ama.
Atmıyoruz.
Biliyorsun da ben yine söyleyeyim dedim unutursun diye.
Ya ben yine şu an için elim değmişken suya.
Aa, bunun ikinci sezonu çıkmış.
Neyin ikinci sezon çıktı?
Şöyle bir film seçtik arkadaşlar. Film izleyeceğiz.
Ben ve göbeği izleyeceğiz.
Ya çılgınlar, hiç hediyeni de getirdik. Hediyen de burada demediler.
Ben de kesişiyordum biliyor musun?
Bırakıp gittiler.
Acaba dedim onlara mı ait?
Tamam sen aç hayatım.
Uzun zamandır da böyle hediye paketinde bir şey açmamıştım.
Özel bir şeymiş falan.
Bir şey değil mi?
Ne?
Aa, bu senin seveceğin bir şey. En son
Benim mi?
evet. Oda kokusu var o, sanki öyle bir şey fark ediyorum. Elime böyle gel bir tane daha hediye var. İnşallah o da benim sevineceğim bir şeydir. Hadi. Tamam.
Aa, kahvenin su bardağı.
Oda kokusu zannettiğim şey buydu arkadaşlar.
Kahvenin su bardağı. Böyle büyük yani orta bardağımız yoktu.
Yoktu.
Çok güzel oldu.
Çok çabuk bitiyordu kahvenin suyu da.
Evet.
Güzel oldu. Evet. Geliyor. Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Çok keyifli değil mi paket
Ta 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 ta.
O
açmak?
Açayım mı?
da fincan, o da fincandır bak görüntüler.
Evet, şu an açıyorum. Biraz acunluk yapmak istedim.
Ee,
Şu an açıyorum.
ben çerezlik diyorum.
Evet, hazırsanız açıyorum.
İçinden çerezlik çıkacak.
Evet.
Fincan, fincan diyorum ben.
Açıyorum şu an.
Hayır fincan değil, çerezlik.
Şimdi açıyorum.
Çok fincanım olduğunu biliyor.
Görmüşsündür onu.
Ekin Life.
Ekin Life dörtlü kahvaltılık set.
Aa, bakayım.
Vay vay. Made in Turkey. Evet, farklı bir kreatif bir kutusu.
Şuna çok sevindim ama yoktu. Almayı düşünüyordum.
Geliyor. Geliyor. Vay, güzel.
Aa, güzel.
Güzel.
Sevdin mi?
Evet, çok sevdim. Neden çok sevdim?
Hemen açma istersen.
Ahşap ve porselen olmasını çok sevdim. Çok hoşuma gitti.
Evet, çok güzel.
Evet.
Reçellik yapabiliriz bunu.
Şeyle beraber.
Hmm. Reçelleri, balları falan onda saklayabiliriz.
Çok portatif şeyle beraber olması çok hoş.
Evet. Hiç de demiyorlar ki Hatice ev hediyesi getirdik, hediyem burada. Hayatım bize getirmemiş meğersem, unutmuş falan mesaj atıyorlar. <laughs> Ay şuna çok aşırı sevindim ama gerçekten.
Şimdi e, ama günümüz e, şu an e, yaşam şartlarından dolayı bence ev hediyesi. Hayır, bu hediyeler çok güzel, çok kullanışlı şu an. Evet, ihtiyacımız vardı böyle şeylere. Ama bence e, şu an dediğim gibi herkes e, biraz maddi durumla sarsılmış olduğundan dolayı bence e, günlük tüketim ürünlerini ev hediyesi olarak alınmalı. Mesela hamile ise ya da çocuğu varsa, bebek çocuğu varsa mesela bez alınmalı. Anlatabiliyor muyum?
Kimse almaz ki onu işte. Bu alışkanlık olmuş ama.
İşte bak bunu düşünmeli bence. Daha çok sevinir. Neden? Çünkü şu an bez fiyatları ortada.
Ama herkes altın gelsin bekliyor.
Ortada.
<laughs> İmkansız.
Yani bez fiyatları ortada. Mesela yeni evli çifte sıvı yağ.
Hayatta
Çay.
Yani beş litrelik sıvı yağ yüz yirmi liradan seksen
hediyesi almaz onu.
Ali, bizim eve gelirken ev hediyesi almayı düşünürsen bir gün öyle bir incelikte bulunmak istersen
liraya indi diye sevindim ya.
Oğlum çerez aldın mı gelirken şimdi?
kerata. Kerata al, tamam mı?
Ha, kerata mı alayım?
<laughs> Evet, evimizde kerata yok. Her çıkan bundan muzdarip.
Sen bir dakika. Kayınçomun aldıklarını görmedin mi? Bir poşet abur cubur almış.
Aldı, evet, bir sürü şey almıştı.
Bir, bir poşet hem de.
Hatta buraya getirelim onu, işte film izleyeceğiz.
Aynen. Onunla iki hafta sonu film gecesini kurtarırız biz. <laughs>
<laughs> Evet, kola da almıştı. Bir sürü şey almıştı.
Evet. Kesenize bereket. Buradan çok selam söylüyorum.
Ali orada bir tabak hazırlamış ki ben görmeyeyim diye Can orayın önünü kapatıyor. <laughs> Ne kadar da neşeli bir ev. Ben yemeyeceğim ki.
Niye atacağım? Ali o kadar da
Ben ne zaman yemeyeceğim dersem tabağı sünnetlerken <laughs> görüyor Can beni.
Ben seni yerken gizliden gizliye çekerim. <laughs> Bak bu benim tabağım, bu da sizin tabağın.
Oh my god.
Çikolatayı da kendinize alabilirsiniz.
Oh my god. Oh my god.
kayınçomun ellerinden.
Hadi abi film gecesi hadi.
Afiyet olsun. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir veda konuşması. Ee, dediğim gibi Ali, Can ve ben güzel bir film açtık. Komedi bir film açtık. Ee, birazcık neşelerimiz yerine gelecek. CANSU Yengem ve kız kardeşi Sinem gelmişti. Bir de benim arkadaşım Damla vardı. Ee, çok fazla YouTube'da yorumlar yazılmış. Ee, neden herkes sana misafir geliyor? Sen de git. Tabii ki arkadaş, eş, dost, akraba ziyareti, sıla-i rahim ne kadar önemliyse e, Bir o kadar da misafir ağırlamanın bereketi de var. Ee, böyle denk geliyor. Yeni gelin sofrası sunumu herhalde merak ediliyor. Evimi görmek isteyenler oluyor. Gelince ev hediyesi getiriliyor. Ee, ve en önemlisi misafirin bereketi kalıyor evimde. Ben bu yüzden şikayetçi değilim. Ee, bu arada hayatım söyleyeyim mi? Senin evde neden olduğunu soruyorlar. Instagram'da burada. Ee, Can balayından döndüğümüz gün aşkım şeyi kapatır mısın Ali? Kapıyı kapatsana, evin ısısı dağılmasın. Biz balayından döndükten sonra Can e, bir yerde işbaşı yapmıştı. Orada küçük talihsizlik yaşadı ve işten ayrıldı. Yarın e, yeni bir iş görüşmesi için iki yere gidecek. E, bunda da vardır bir hayır dedik. Çünkü biliyorsunuz düğün sonrası e, yeni evliler en iyi bizi anlar. E, maddi yönden çok sıkışmış olabilirler. Ben içmeyeceğim. Bu arada ben e, kış çayı içiyorum. Ve e, ekonomik krizin olduğu yerin tam ortasında böyle bir şey başımıza geldi. Ama biz şöyle düşündük. Olabilir. Ya Allah korusun sağlığına bir şey olsa bir ömür boyu ben ona bakmak zorunda kalırdım. Bu zorunluluk değil ama e, kişi için zor bir durum. Yani çok daha kötüsü olabilirdi. Hayrın içinde şer, şerrin içinde hayır aradık. Daha güzel işler nasip olur inşallah. Hem eşime hem de iş arayan herkese.
İnşallah.
Moral bozmadık, düşürmedik. Ee, aynı şekilde devam. Yani iş görüşmesine gidecek. Hayırsa olsun, hayırlı değilse hiç baştan olmasın. Böyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.